Başbakandan terörle müzakere sürecine ilişkin mesajlar. Erdoğan, çocuklara gereksiz şekilde okutulan andı kaldırdık dedi.
Sayın seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan çocuklara gereksiz şekilde okutulan andı kaldırdık dedi. Erdoğan, Doğu ve Güneydoğu bölgelerimizde düzenlenen mitinglerde terörle müzakere sürecini ve bu süreç kapsamında attıkları adımları anlattı.
Başbakan Erdoğan seçim mitinglerini Doğu ve Güneydoğu'da sürdürüyor. Erdoğan bu bölgelerimize yaptığı konuşmalarda terörle müzakere süreci kapsamında attıkları adımları anlatıyor.
Siirt'te Aydınlar ismi çıkardığımız yasayla Tillo ismine kavuştu. Şimdi de çıkaracağımız yeni bir yasayla Güroymak'ı eski ismine, tarihi ismine kavuşturacak, Norşin'i artık resmi hale getireceğiz.
Bitlis'te yer isimlerini değiştireceklerini söyleyen Erdoğan, Muş'ta ise ilkokullarda okutulan andımız için çocuklara gereksiz şekilde okutulan ant vardı ya, ona son verdik dedi.
Kardeşlerim, farklı dil ve lehçelerde propaganda üzerindeki yasağı kaldırdık. Klavyeler üzerindeki yasağı kaldırdık. Özel okullarda farklı dil ve lehçelerde eğitim yapılmasına imkan sağladık. Çocuklara gereksiz şekilde okutulan ant, ant vardı ya, ona son verdik.
Başbakan Erdoğan, Siirt mitinginde ise muhalefetin terörle müzakere sürecini baltalamaya çalıştığını söyledi.
Çözüm süreci birilerini ciddi şekilde rahatsız etti. Geçen yıl Nevruz'u muhabbetle kutladık. İnşallah dokuz gün sonra Nevruz'u yine muhabbetle kutluyoruz.
Başbakan Erdoğan, Mardin mitinginde de terörle müzakere sürecini ve bu süreç kapsamında attıkları adımları anlattı.
Ağlayan değil, eşiyle.